Merhaba, iyi akşamlar. Ee, Sasa. Sasa yoluna devam eden bir tren. Yani şurada Mart dibini alırsak dört lira. Hadi oradaki tepkiyi boş verelim. Ee, dokuz liradan beri yüzde yüzü verdi. Tıngır mıngır yoluna devam ediyor. Şimdi bu direnci daha önce çekmiştim. Kırdı, çok oldu. Bunu Eylül'ün on beşinden beri de on dördünden yok on altısından beri özür dilerim. O kanalın içinde hareket ediyor. Sanki bir şey var. Bir ağırlaşma var. Hani kötü anlamda da çok almayın. Hani şuralarda da benzeri olmuştu. Böyle bir ağırlaşma var. Bir kanalın içinde bir lira marjla alınıyor, satılıyor. İşte elli kuruşa altmış kuruşa bir alınıyor, satılıyor şu anda. yirmi günü kırmadıkça açıkçası, hatta yirmi günü bırakın, şuradaki desteği kırmadıkça, on altı otuzların altına inmedikçe çok büyük bir problem yaşatmaz. E, majör destek on beş altmış altı. on beş altmış altının altında e, iyi olmaz yani. Bu bütün kaç aydan beri gelen görünümde ufak ufak bozulur açıkçası. O öyle bir hareket yaparsa. Hani onu daha önce iki kere yaptı buraya gelene kadar. Altında kapanıştan bahsediyorum yani, böyle sarkma olursa o pek e, iyi olmaz. bir altı yüz on sekiz yirmi doksan üçte. Yani şey devam etse, e, bu trend devam ederse e, Fibonacci hedefi o. Aradaki hedefte onu da söyleyeyim. bir iki yüz yetmiş iki on yedi kırk dokuz kıramadığı yerde gördüğünüz gibi. Hani bunu ayarlayıp da koymadım, yanlış anlamayın. Akımın bir iki yüz yetmiş ikisi orada. Yani dolayısıyla e, şunu söylemek istiyorum. Sasa işte bir aydır burada biraz daha takılabilir, sorun yok ama şu bir iki yüz yetmiş iki ile yani on yedi kırk dokuzu da bir sağlıkla geçer de bir üst banda oturursa kırılımı yapıp yani iyi olacak. Yani buralarda çok daha iş uzarsa çünkü yatay alanlarda sonraki kırılımlar o momentum falan düştüğü zaman şey olmuyor. Yani aşağı yönlü olduğu zaman da çok iyi olmuyor o kırılımlar. E, aşağı yukarı burada bir liralık bir marj var. E, hatta bir liralıktan fazla da ben hani biraz daraltayım, bir lira alıyorum onu. E, yukarı bir kırılımın gelmesi halinde on yedi elli sekiz, on yedi altmışlardan yukarı on sekiz altmışlara doğru bir harekette, yani tekrar bu tür bir alanın boyu kadar bir hareket beklenebilir. Onu da söyleyeyim. E, bunun dışında e, yani burada stokastik hafif e, momentumu kaybetmiş, bir çok hafif bir aşağı yön gösteriyor.
Yani R S I burada çok R S I çok sağlıklı olmaz yani. Dalıyor çıkıyor falan ama o da hafif bir aşağı yön <clears throat> vermiş bu hareketten sonra. Ama dediğim gibi seviye, şimdi bu çok tercih meselesi. on altı yetmiş ikiyi de alabilirsiniz yirmi günü. Bir sorun yok yirmi günü almakta. Herkesin risk tercihi. on altı kırk dördün biraz altını da alabilirsiniz. O da dediğim gibi herkesin tercihi, bir şey diyemem. Bunun dışında e, pozitif. elli gün üstünde, hani olası bir kötü bir durumda elli gün üstünde kalırsa diyelim ikisini de kırdı. Yine pozitifliğini korur elli günün üstünde. Söylüyorum oranın kırılması halinde ama işler biraz değişir. Herkese iyi akşamlar.